Polis. Mustafa abi şeye geldik. Hani yukarıda meydan var ya, yukarı çıktığında hani koca bir haç, haç sembolünün olduğu yer var. Var. Tam oradayız abi, oraya gelebilir misin? Tam orada karakol.
Mert, Mayara ve Özgür işte biraz e, pazara gitmişlerdi. Mercado Modelo, bu turistik pazar. Daha önce gitmiştik. Şu anda soyulmuşlar. E, polisteler, turist polisindeler. Ben de şimdi e, onların yanına gidiyorum. Onlar turist polisi hemen bu e, aşağıdaki kalmış olduğumuz e, meydana yakın. Largo de Pelourinho. Burası tabii Salvador'un merkezi. Hemen bir beş yüz metre sonra ileride solda. Tabii ki Salvador her zamanki gibi neşeli. Domingo azul, azul era belli de jur era bella da tarde. Os azuis como tarde, na tarde domingo azul, la belle de jour. Alceu Valença, la belle de jour. Bu bölgeden, Kuzeydoğu'nun, Brezilya'nın kuzeydoğusundan, e, Fortale, Fortaleza'dan Alceu Valença. Bu şarkı herhalde bir yirmi yıllık var. Ama her gün duyabiliyorsun bu şarkıyı. Ben de işte her gün dinlerdim önceden. Şu anda da e, artık da biraz çalabiliyorum ukulele'de. Obrigado. Quanto é? E, saçımı şey yapacaklar ama no preciso. Obrigado. E, hemen yani Mert'e ihtiyacı var. Şey var, Mayaraların da hosteldeki var ya, bir tablo var böyle renkli. Bu meydan, bu meydan orada. Yani tabii o resimdeki gibi renkli değil ama güzel. O resme bakmayı çok seviyorum diyordu Mert. Şu anda turist polisi de burada. Bulmak kolay, hemen şu köşede. Ama öyle garip oluyor. Kamerayla dolaşıyorsun. Aa burası. Aa buradalar. Mertler burada. Bom dia. Neyse herhalde burada çekim yapamam. Ne oldu Mert? Otur. Sadece Maya'nınki mi gitti? Mert.
Benim çanta komple gitti. Mayar'ın çanta, e, telefonu da benim çantamdaydı. Siyah bel çantam vardı ya. Çantayı komple aldılar.
Evet. Aldılar gittiler.
Komple.
Sen telefonu kurtardın. Oy tadı be. Tadı be.
Foi.
Aa Mayara çok kötü. Özgür senin çalındı mı?
Hı?
Senin bir şey çalındı mı?
Bu bana kaç demese benim de her şeyim gidecekti. Bu bana kaç deyince
Ya adamlar geldi benim boğazıma bıçağı çektiler. Boğazıma yapıştırdılar bıçağı. Mayara yanımda. Özgür abi bir metre ilerimde.
ben önde yürüyordum.
Şey oldu. E, baktım bıçağı ben boğazımda gördüm. Hani telefon çanta umurumda değil. Can kurtarma yani bıçağı bir soksa anladın mı? Öz- bağırdım.
İyi, iyi ki yapmışsın.
Özgür abi dedim kaç. Mayara dedim kaç. Kaçın dedim. Hani çünkü çanta bende, malların hepsi bende. Hani bir şey olacaksa bana olsun. Hepimize birden olmasın. Dedim Özgür abi kaç. Özgür abi hemen koştu kaçtı. Maya tabii Mayara da kız iki, iki kişiydiler.
Evet evet.
Bıçak benim boğazımda tabii. Diğeri biri boğazıma bıçağı dayadı. Diğeri de çantayı çekiyor. Ben de çantayı çekiyorum ama vermiyorum, inatla çektim. Rahat on saniye ben çektim, o çekti, ben çektim, o çektim. En son boğazıma bir daha bıçak gelince bıraktım abi çantayı. Dedim artık boğazıma bıçağı ikinci kez geldi çünkü.
İyi yapmışsın. İyi yapmışsın abi. İyi yapmışsın abi.
Bıçaktan kurtuldum, çantayı çekeyim derken en son artık bıçağı ikinci kez boğazımda hissedince bıraktım çantayı, kaçtılar gittiler.
Ne- Nerede?
Şu az ileride hani bizim e, Baha var ya alışveriş merkezine giderken.
Evet.
O yol üstünde. O cadde üstü direkt. Cadde üstü, ara sokakta değil, cadde üstü direkt.
O o bir sürü alışveriş merkezi, alışveriş e, pazar var.
Kapalı, kapalıydı bugün pazar diye çoğu da. Abi iki kez bıçak boğazıma geldi.
Abi bir şeyler anlat. Abi bir şeyler anlatıyorlar.
Neyse.
Como era, pergunte a eles que viram
Kıza yazık oldu.
é, como era a, a, a fisionomia desse, dessas pessoas?
Hep telefon falan gitti. Ben bunlardan önde yürüyorum.
A altura e fisionomia.
Evet.
Arkamı bir döndüm, arkamı bile dönmeden Mert kaç dedi bana.
E, Özgür
Cola,
See, I see.
Yüzünü hatırlıyor musun diyor.
cola, qual cor?
Yes, yes.
Qual a cor?
No, no.
E, dost.
Não black?
But face okay. Face okay. But uh, call no. Abi söylesene, yüzlerini hatırlıyorum ben.
E, blanco tişört, blanco tişört, e, cap.
Ele,
Abi şey ise beyaz tişört ve şapkalıydı.
ele, ele lembra de, ele lembra do rosto. Ele falou que tem uma camiseta branco e com um chapéu. Ah.
El Turco fala português, inglês, me tudo da phone, amigo.
<laughs> Um pouco melhor. <laughs> Um pouco melhor.
Yani ben yüzünü hatırlıyorum abi e, şey.
Um pouco. Ele, ele lembra de rosto. Lembra de rosto. Mayara çok fazla olmuş.
O, yardım edecekler mi? Ne yapacaklar abi? Mal mal oturuyoruz burada ya.
Kay, kay,
Diferente do dela, né?
Dükkanların kamera kayıtlarını alalım, bir şeyler yapalım ya.
Diferente do dela, né?
Mal mal oturuyoruz.
As características do
aa, başka başka bir kadının da yani Uber'in arabanın içindeyken çantasını almışlar.
Abi arkamdan geldiler.
Tamam da abi şimdi hani biz de oraya gidip bir tur atmazlar mı? Adamlar oralarda dolaşıyor zaten.
Birader arkamdan geldiler. Biz yürüyorduk. Bak aynen olay bu. Hissetmedim bile. Böyle bir anda buramda bıçak. Ne oluyor lan dedim, refleks. Bir baktım bıçağı belimden aldı gösterdi. Hani çantayı ver dedi. İlk belime geldi, ne oluyor lan dedim, bir sivri bir şey. Baktım bıçağı gördüm böyle kocaman bildiğin hani satır değil ekmek bıçağı gibi böyle çakı makı değil böyle bir bıçak kocaman.
Evet, evet.
Gördüm ver dedi. Direkt ben bir adım kaçayım dedim. Çantaya asıldı çek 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 öyle başladı. İşte sonra bıçağı boğazıma getirdiler. Boğazımdayken biri, biri bıçağı dayadı. Diğeri çantayı çekiyor. Hani ben böyle kaldım, bir elimle çantayı ben alıyorum. Boynuma dolalıydı çanta çünkü hani normal şöyle tutmuyordum. Boynuma dolalıydı. Neyse boş ver işte ya.
Neyse neyse. Tamam ya.
İki kere bıçağı dayadılar boğazıma. Birinci bıçaktan kurtuldum. Tam şöyle oldum. Sonra bıçak bir daha geldi boğazıma.
Verilmiş sadakan varmış. İyi ki vermişsin. İyi ki vermişsin.
Kıza üzülüyorum ben. Kızın telefonu gitti abi. Başka bir şey değil.
Evet evet. Aynen aynen.
Natureza do fato dele.
Polis diye bağırıyorum, kimse yok ya etrafta.
É.
Lan etrafta bir milyon tane adam vardı orada.
Pazar günü işte.
Yardım etmiyor kimse.
Bir kişi bir şey yapmadı. Etrafta bakıyorum lan diyorum lan diyorum. Herkes bakıyor böyle bakıyor sadece herkes.
Bağırıyorum polis diye ya. Orta.
Bir ton insan var etrafta.
Aynen gün.
Bakıyorlar böyle mal mal.
Evet. Mayara.
Abi kıza yazık oğlum ya.
Kızın kimliği mimliği falan da gitti.
Hadi kimliği, hadi neyse telefonu gitti.
Şey kimlikten problem olur mu kızın? E, C P F'i, M P F'i her şeyi bilgileri, bütün bilgileri kimlikte yazıyor. Hırsızların elinde kızın kimliği şu an.
Ya tamam da şimdi polis şey yapacak.
Acho que não tem problema.
Hani telefonu siktir et abi, kimliği
Problem yok herhalde.
Tamam abi şimdi polis halledecekti.
de sonuçta iş.
Ne iş çıkacak?
Tamam, tamam.
Polise gelmişim bildirmiş.
Sen, sen. Neyse biz burada
Vai fazer a ocorrência do fato e, e entendeu, Mayara?
şey,
E aí vai informar a polícia militar para poder fazer ronda na área, entendeu?
şey.
Agora, aquilo que eu digo, você é comerciante, pô.
Şu anda kaydedecekler.
A ação tem muito mais força.
İşte işlem yapacaklar ama çok yapacakları bir şey yok buradan. Yani büyük ihtimalle geri dön dönmesi imkansız.
Ô, Mayara, pergunte a ele se ele tá filmando, ele não pode filmar aqui dentro.
Yani tabii polise gitmenin e, işte Ew! Neden? Por quê?
Por quê? Eu tô fazendo trancinha, eu tenho sessenta e quatro.
<laughs> Sesin.
O meu sonho é desde os vinte e cinco de fazer isso. Are you from?
Yani birisi hayalini gerçekleştiriyor.
Are you, are you from?
Muito bonita, sim.
Muito bela.
Ah, muy bela.
Are you from?
Türkiye, Türkiye.
Turquia.
Evet.
Thank you.
<laughs> Ne güzel, muito bonita.
Thank you. Beautiful you.
Ah, thank you very much. Thanks a lot. Você também. Ok, voy a ir com mis amigos.
Chegou quando?
Uh, tres semanas antes.
Foi?
Sí.
Tá, gost...
Obrigado.
Tá gostando?
Sí, seviyor musun ne kadar?
Um nascer para ti, não paga.
Obrigado você.
É um regalo.
Não, obrigado.
Tranquilo, tranquilo.
Não, muito obrigado. Tchau. <laughs> Obrigado.
Ai, amigo, amigo, tranquilo. Ó, ó.
Ee, bilek satmak istiyor bana. Ben de dedim hayır.
Aí, se, se, o tom do seu cabelo tá escalda.
Yani tabii e, poliste aldığımız e, işte sadece bir belge aldık. Onun haricinde e, bunun çok bir faydası olmayacak. E, Giden dokümanları, e, giden dokümanları veya işte Mayara'nın telefonunu getirmeyecek. Ama Mert'le, Mert'le e, işte Özgür'ün telefonları cebinde. Onları çalmadı.
Ya ama Mayara'nın dediği gibi yani önemli olan buradaki e, yani kaybolan maddi e, şeyler değil. E, sadece başlarından böyle bir olayın geçmesi. İlk defa e, gasp ediliyor Mayara burada. İlk defa o gasp edilmiş. Daha önce yan kesiciler telefonunu çalmış üç ay önce. Ama tabii böyle maalesef olumsuz bir olumsuz bir tecrübe. Ama e, yani evet.
Direkt çantaya, direkt sana geldiler. Çantayı gördüler ya. Yani onun için direkt sana geldiler.
Ya çanta olmasa da yabancı olduğunu ne abi?
Evet.
Bu kadar. Bir cebine bakacaklar. Cebi, cebini boşalt.
Mert, sence ne olabilir? Yani bir ders çıkart, çıkartacak olursak yani ne yapmalıyız bu? Özellikle Salvador'da gezerken veya Rio'da.
Salvador değil abi. Taktik şu, bundan sonra herkese de şunu öneriyorum.
Evet.
Daha önce yani kimse denemedi bir önlem. Gezerken abi bundan sonra boş bir çanta taşıyacaksınız üstünüzde. Boş bir çanta göstermelik, her zaman içi boş. Hırsızlık anı mı? Boş çanta, adamlar çanta istiyor. Ver boş çantayı, telefonun cebinde dursun.
Evet.
Boş çantayı ver. Bitti abi, boş çanta taşıyacağım.
Tamam.
Fake çanta, anladın mı? Olay bu bundan.
Aynen. Aynen öylesi, yani çanta değil e, cebinde taşımak öyleyse en iyisi. Yani bu anda öğrenmiş olduğumuz o.
Bak benim telefonum çalınmadı. Benim cüzdanım çalınmadı.
Evet.
Bak telefonum burada, cüzdanım burada.
Evet. Evet.
Ceplerime bakmadılar bile.
Evet.
Çantamı aldılar sadece.
Evet.
Boş bir çanta taşı, telefonun cebinde dursun, iç cebine bir yerine sok.
Evet.
Boş çanta taşıyacaksın abi bundan sonra. Ben alacağım, gideceğim birazdan boş bir çanta alacağım. Bundan sonra içi boş çantayla gezeceğim. Bu soyulma mı?
Evet.
Al boş çantayı. Adamlar dolu sanacak onu çünkü.
Evet, evet.
Taktik bu.
Yani ben de daha önce Rio de Janeiro'da e, gasp edilmiştim ve on altı yaşında geç...
Bu arada benim Güney Amerika'daki üçüncü soyguna uğramam oldu.
Ne?
Kolombiya'da telefonumu çaldılar. Peru'da cüzdanımı çaldılar. Brezilya'da da bugünü yaşadık. Üçüncü oldu bu.
Maalesef, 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 maalesef.
Yedi ayda üçüncü kez.
Ben de altı yıl önce buraya geldiğimde Rio de Janeiro'da telefonum çalınmıştı. İlk defa ilk geldiğim ülke Rio'daydı bu Güney Amerika turunda. Ee, daha sonra bu gelişimde üç yıllık kalışımda sadece bir defa e, çalındı. O da kameram çalındı. E, ben tabii normal bu yan kesiciler tarafından büyük ihtimalle hostelde kalırken hostelde çalındı. Yani ben çok daha sonra farkına vardım. Yani almamız gereken ders varsa Mert'in dediği gibi yanınızda böyle telefon benzeri bir şey, böyle sahte telefon ya da çanta taşıyabilirsiniz. Kesinlikle böyle karşı koymamak gerekiyor. Çünkü e, maalesef, maalesef e, insanların canına da kıyabiliyor bu soyguncular. Ama umarım sizin başınızdan böyle bir olay geçmez. E, fakat ne kadar böyle olumsuz olaylar da olursa gördüğünüz gibi Brezilyalılar başınızdan böyle bir olay geçtiği zaman ya aslında gerçekten e, sizin için üzülüyorlar. Hatta diyorlar, aa evet gerçekten çok iyi insanlar. E, maalesef ama böyle e, tehlikeli insanlar da var. Soygun, soyguncular da var. Ama e, siz elinizden gelip önlemi almalısınız. Ve e, böyle olumsuz olumsuz e, tecrübeler sizin buraya gelme isteğinizi umarım e, engellemez. E, umarım siz de bu ülkeleri, Brezilya'yı, Güney Amerika ülkelerini, diğer Brezilya, Güney Amerika ülkelerini ziyaret edersiniz umarım.
Ya yolda yürüyor. Lap oldum ya. Lan dedim, şöyle bir baktım. <laughs> Tabii şu an anlattığım kadar rahat değildim tabii ki de. Şu an hani eğlenceli bir şekilde anlatıyorum.
Evet.
Aa ne oluyor dedim. Hani eğlenceli bir şekilde. Ne oluyor ya dedim. Aa bıçak var. Aa bıçak çok severim. Benim zaten günlük şeyim yani, oyuncağım yani bıçak yani. Aa bıçak mı çekti sen bana? Sen benim paramı mı istiyorsun dedim adama böyle. Aa o dedi evet senin paranı istiyorum, telefonunu istiyorum. Lütfen bana telefonunu verir misin dedi bana böyle nazik nazik. Tabii ki de dedim, yani lafı bile olmaz. Telefonumu tabii ki de sana veririm. Paramı, neyim varsa her şeyimi veririm. Hatta sana Türkiye'deki evimi de üstüne yapayım. Arabamı da senin üstüne yapayım dedim. Adam dedi ki ya o kadara gerek yok dedi. Evine istemiyorum. Sadece telefonunu versem olur dedi. Aa olur tabii ki dedim. Ama bıçak boğazında o sıra. Aa dedim. Aa sen evimi istemiyorsun, arabamı istemiyorsun. Sadece telefon ve paramı mı istiyorsun dedim. Evet dedi, paranı ve telefonunu ve çantanı ver yeter dedi. Ayıp ettin abi dedim. Çıkarttım böyle verdim. Al dedim, telefonum senin olsun, param senin olsun dedim. Özgür abi diyor hakkı helal olsun diyor Özgür abi de. Arkadan bağırıyor böyle. Hakkın helal olsun diyor Özgür abi de. Mayara diyor dibine kadar helal olsun diyor. Al diyor telefonum senin olsun.
Valla ben Nayara'ya çok üzüldüm. Çok haklı.
Aynen öyle çıkarttık verdik çantayı böyle yani. Adamlar aldı telefonu, parayı aldı, banka kartlarını, kredi kartlarını aldı gitti. Helal hoş olsun.
Şimdi birçok kişi der ki şöyle yapsaydınız, böyle yapsaydınız, iki kişisiniz, üç kişisiniz. Bir kere buranın insanı gerçekten yapılı insan.
Hı hı.
Ve gelenler de bir seksen boylarındaydı. Harbiden atletik bir vücuda da sahiplerdi.
Abi önemi yok ya. Boy, pos, bıçak var ya.
Bir, iki, bir dakika. İkincisi de elinde koca ekmek bıçağı vardı yani. Mert'in boğazına dayamışlardı.
Bir santim üstü satır diye geçiyor.
Aynen.
Bak bana daha önce satırı da çektiler. Bak ben satırla soyguna da uğradım daha önce.
Bu arada yemeğimizi Özgür yaptı. Artık MasterChef Özgür. Bahsettiğimiz tablo da burada. Hemen polis neredeydi? Bir dakika. Şurada. <laughs> Değil mi?
<laughs> Karakol, karakol, evet, karakol hemen orada.
Turist, <laughs> turist polisi.
Sakın oraya gitmeyin. Yardım istemeyin. Yardım etmiyorlar. Sadece geçmiş olsun deyip gönderiyorlar.
Não, não.
Depois? Okey.
Liga. Maiara, me passa essa carteira aí.